Evet, selamlar, herkese iyi pazarlar. Malum ben pedagog değilim, doktor değilim, herhangi bir <laughs> şeyim yok. Bu konuyla ilgili uzmanlığım yok. Sadece bir konu gözüme çarptı, dikkatimi çekti, çok hoşuma gitti. Tecrübemi paylaşmak istiyorum. Zaten bu kanalın da hem YouTube'un hem de bu Instagram'ın hem de kitabın da ana <clears throat> felsefesi nedir? Başarılı olmuş, işini doğru yapan, para kazanmış, sıfırdan veya belli noktadan insanları gözlemliyorum yıllardan beri, küçüklükten beri ve özellikle son yıllarda daha da çok. Ve bunları not alıyorum. Bunları da sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Hiçbir şey ben üretmiyorum. Hiçbir şey benim fikrim değildir. Ben tamamen birilerinden bir şeyi kopyalıyorum. Kopyala yapıştır yapıyorum. Copy paste yapıyorum yani. Size anlatıyorum. Şimdi çok güzel bir şey yakaladım. Bunu yaklaşık bir yıl falan oluyor. Belki 1,5 yıl önce oluyor. Yakaladım. Bunu son dönemde de birkaç şey görünce paylaşmak istedim. Epey değişik bir bakış açısıydı. Hoşuma gitti. Şöyle anlatayım. Yaklaşık bir, bir buçuk yıl önce şey taraflarında, Boğaz taraflarında, Yeniköy taraflarında böyle çok güzel bir evi olan bir iş insanının evine gittim. Bir iş yapıyoruz onunla. Daha sonra tam o sırada otururken, kanepede oturuyoruz. Kapı çaldı. Bu arada birinci dikkatimi çeken konu, yani anlatmak istediğim konu, adam çok aşırı zengin bir adam olmasına rağmen oturdu ev. Tabii ki benim evden epey büyük <laughs> ama böyle inanılmaz bir ev değil. Yani adamın o şaşalı bir hayatı yok. Normal bir şaşa var. Abartı bir ev değil. Normal iki katlı falan bir ev. Villa tarzı. Ondan sonra ve evde böyle 100 kişi falan da çalışmıyor. Bir tane çalışanı var. O da çocuğuyla ilgileniyor daha çok falan. Neyse, o sırada bir kapı çaldı. Kapı çalınca çalışanı şeye gitti. Kapıyı işte açtı. Dedi ki işte suydu yanılmıyorsam. Yanılmıyorsam suydu. Su geldi dedi. Ondan sonra adam tam şey yapacak. Kadın parayı verecek. Kadına bir hareketler yaptı. Kadın böyle tamam anladım işareti yaptı. Ondan sonra kızını çağırdı. Kız da 12 veya 14 yaş arası. Yani ya 12'dir ya 13'tür. Ondan sonra kızına dedi ki kızım dedi, yanında dedi işte 100 lira ya da 50 lira, yine rakamı tam hatırlamıyorum ama yanılmıyorsam 50-100 lira civarında bir param var mı dedi. Ondan sonra kız da bir bakayım babacığım dedi. Ne oldu ki dedi. Kızım dedi. Bakın burası çok ilginç. Yani bu adamın böyle inanılmaz böyle gayrimenkulleri olan bir insan. Yani binalar, apartmanlar, hani hanlar, hamamlar dediğimiz insanlardan her yerde çocukların isimleri yazıyor mesela. Hani böyle bir adam apartmanlarda yani. Fakat ona rağmen çocuğa şunu dedi. Kızım dedi, <clears throat> suyumuz kalmadı evde hiç dedi. Benim de cebimde hiç param nakit kalmamış dedi. Eğer dedi bu parayı bulamazsam dedi. Bugün didaktik konuşuyor adam resmen, ders verir gibi. Bugün bu gece su içemeyeceğiz sabaha kadar dedi.
Ondan sonra çocuk da hemen tamam babacığım dedi, çıktı. O sırada ben dedim ki adama yani hani paranız yoksa dedim hani bozuk hemen vereyim ben dedim, alalım suyu. Hayır hayır dedi, dur dedi. Ondan sonra gitti. Çocuk suyu aldı, parayı aldı. Babaya verdi. Babaya verdikten sonra çocuk işte kadın o suyu aldı içeri koydu falan filan. Sonra hepimiz su içtik. <laughs> Ondan sonra bu arada çocuk da diyor ki babasına, bu da ikinci bomba. Babacım dedi, peki dedi bana ne vereceksin, ne kadar faiz vereceksin dedi böyle. Ben böyle baktım, şok oldum. <laughs> 12-13 yaşında çocuk. Ondan sonra tabii burada faiz haramdır diyenler olacak. Tabii faiz değil, bunu kar payı da adını koyabilirsiniz. Yani Albaraka Türk veya diğer İslami bankacılık buna kar payı da diyebiliyor. Karından pay istiyorsunuz. Nasıl isterseniz ama burada çok başka bir şey anlatmaya çalışıyorum. Ondan sonra kızım dedi 10 lira veririm sana dedi. Tamam anlaştık dedi. Çocuk gülerek çıktı gitti yukarı. Ben dedim ne yaptın abi dedim, böyle dayanamadım sordum. Abi ne yaptın dedim ya dedim. Dedi bak dedi Mert dedi öyle bir ortamda yaşıyor ki şu an çocuklar dedi. O kadar mutsuz, o kadar tatminsiz, hiçbir şey yani yokluk nedir bilmiyorlar dedi ve hiçbir şeyin önemini bilmiyorlar dedi. <clears throat> Etrafımda da çok görüyorum dedi. Biz biliyorsun dedi, o da çok zorluktan gelmiş bir adam. İşte neler yaparak geldik dedi yıllarca dedi, ne zorluklarla 3 kuruş biriktirerek geldik dedi. Ben dedi çocuğun dedi şunu öğrenmesini istiyorum genç yaşta dedi. O küçük paranın gerçekten olmazsa, yani varsa evet çok önemli değil ama olmazsa o gün su bile içemeyeceğini, su bile alamayacağını, bu kadar değerli olduğunu anlamasını istiyorum dedi. Ve bunun bilincinle büyümesini istiyorum dedi. Ve sahiden de dedi bu arada dedi, İnan bak dedi gerçekten de bugün cebimde 100 lira 50 lira su, para olmasa da dedi. Suyu alamayacağız dedi. Su da içemeyeceğiz dedi bu arada da illa trilyonun olmasına gerek yok dedi. Trilyon da olabilir. Ama dedi cebinde 50 lira yoksa dedi o gün dedi su içemiyorsun dedi. Şimdi adamlar ne diyeceğim? Suyu ver parayı sonra verme diyeceğim. Vereyim mi diyeceğim dedi. Yani rezillik olacak dedi. Bana da yakışmaz dedi. Dolayısıyla bazen dedi bu küçük paralar çok önemli oluyor dedi biliyorsun dedi. Ben zaten biliyorum. <laughs> Benim de bu kafa yapısının böyle olduğunu biliyor. O yüzden dedi çocuk dedi bu yaşta bu kavrama ulaşsın istiyorum dedi. Ve böyle bir davranış sergiledi. Benim çok hoşuma gitmişti. Bunu Antep'te, Kayseri'de falan <clears throat> gezdiğimde bazı böyle büyük şirketlerin şeylerinde de görüyorum. Sahiplerinde de görüyorum. Böyle çocuklarını, o bir isim veriyorlar. Unuttum şimdi. Bir garip, başka bir lehçede bir dilli ismi var. Hani stajyer gibi değil de çocuğu oraya öyle veriyoruz, işi öğrensin diye. Ondan sonra aynı şekilde yani bu çocuk oralara gidiyor ve hayatın zorluğunu görüyor, çalışıyor, para kazanmayı öğreniyor falan filan diye. Bir de bunun dışında başka bir şey daha geldi şimdi aklıma. Ben yine Arkas'ta çalışırken, bakın bu da çok ilginç bir hikaye. Arkas'ta çalışırken bir gün bir tane Bay Arkas'ın yani patronun arkadaşlarından birinin oğlunu işe aldılar.
Çocuk gayrimüslim bir ailenin çocuğuydu. Babaları tekstilci falan, işinde çok başarılı bir aile. Çok da paraları olması lazım, bilinen bir aile çünkü. Çocuğu benim altıma verdiler çalışmak için. Çocuk inanılmaz çalışıyor. O zaman da kriz var. Şey krizi yanılmıyorsam, bu 2009 krizleri yanılmıyorsam. Yani 3 kuruş da para alıyor çocuk, asgari ücretli. Yani çok iyi eğitimli falan. Allah'a çok şükür Mert Bey diyor, bu devirde işimiz var. Herkes ağlıyor şirkette, <laughs> acayip az para alıyoruz diye şikayet ediyor vesaire, böyle mutsuz işte vesaire. Bu çocuk Allah'a çok şükür Mert Bey bu devirde işimiz var. Allah'a çok şükür Mert Bey bu devirde işimiz var diyordu. Bir gün sordum yani hani senin ailenin şeyi bilmem ne, bu kadar durumunuz var. Yani niye buradasın? Ya dedi benim ailem dedi, babamın birinci prensibi dedi, asla dedi. Beni dedi hemen dedi bizim şirkete almaz dedi. Bizim ailede herkes öyle. İlk önce gideceksin dedi, başka yerde çalışacaksın, kendini göstereceksin dedi. Benim burada çalışıp kendimi göstermem lazım dedi. İkincisi dedi o benim babamın parası dedi, benim param değil dedi. Babamın parası olduğu sürece benim hiçbir hakkım yok dedi. Ben çalışmak zorundayım dedi. Kendi kendime bir şey yapmak zorundayım dedi. Ve sahiden çalıştı. Orada çalıştığı paralarla taksitle küçük küçük böyle bir şeyler biriktirdi falan. O zaman da o kafa yapısından şaşırmıştım. Etrafında böyle bir sürü, kendi kardeşim de dahil. <laughs> Tamam. Böyle hani ya işte bizim bir şeylerimiz var, 3 kuruş 5 kuruş ya daha rahat yaşarız. Ya da işte beni yanına alsana veya abi beni yanına al, baba beni yanına al diye bir sürü insan konuşurken çocuğun babasının yanına almıyor, dışarıda kendini göstermesi lazım. Ondan sonra oraya alacak. Mantığıyla çalışması beni çok etkilemişti. Sonuçta yani baktığın zaman başarılı olan insanların belli bir, hep söylüyorum, örüntü yani davranış paterni var. Bunlar biraz daha farklı davranıyorlar. Daha böyle belki duygularından arındırarak, kolay değil insanın sevdiği çocuğuna işte hani bana para getir, su alacağım, paran yoksa su alamayız demesi veya işte çocuğuna, üniversite bitirmiş çocuğuna gidip de Mert Başaran diye birinin altında çalışacaksın, yorulacaksın, dünyanın yolu gideceksin demesi. Öbür türlü ev adamın tak diye kendi iş yerinde çalıştırır. Gayet de rahat, iyi paraya çalıştırabilirdi. Ama bunlar, bu zorluklar, bu insanların zora yönlendirilmesi beyindeki o bazı yerleri gerçekten çok açıyor. Konfor alanı çocukları mahvediyor. Konfor alanı insanları tembel, hımbıl, başarısız, para değeri bilmeyen ve daha çok her şeye sahip olduğu için doğar doğmaz veya işte hemen ergenliğe girer girmez veya 18 yaşına girer girmez mutsuz insanlar silsilesi yaratıyor. Bu mutsuz insanlar da dolayısıyla işte alkol vesaire, uyuşturucu vesaire, cinsellik daha çok böyle farklı şekilde hedonist yaklaşımlara daha çok ilerleyerek, yönelerek, Netflix'te sağ olsun, bunun gibi kanallarda sağ olsun pompalayarak daha böyle mutsuz, daha çok tüketen, daha çok şeye sahip ama aslında mutsuz ve başarısız bir nesile doğru ilerliyoruz. Bunu gözlemledim. Dolayısıyla bu başarılı insanların yaptıkları hem Antep'te görüyorum, hem bu gayrimüslim arkadaşımızın beyefendide gördüm, hem de kendi müşterimde gördüm. Yaptığı öyle bir davranış kalıbını sizle paylaşmak istedim. Dediğim gibi pedagog değilim.
Ruhi veya fiziksel açıdan doğru mudur değil midir bilmiyorum. Bunlar bunu yapıyorlar ve iyi sonuç alıyorlar. İyi sonuç aldıkları da belli. Çocuklar gerçekten iyi yerlere geliyor. Özellikle o çocuk benim altıma verdikleri zaman 2019'daki çocuk, 2009'daki çocuk şu an çok çok iyi noktalara geldi. Bilmem ne ülke müdürü falan oldu. Dolayısıyla bunları gözlemleyip gerekirse belki pedagoglarınıza da sorarak çocuklara böyle yavaş yavaş başarılı olmayı, paranın önemini anlatmak faydalı olabilir ki doğru şekilde yetiştirelim çocuklarımızı. Çok teşekkürler, sevgiler.